Merhaba değerli izleyenler. Buradan yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Yıllar önce, yıllar önce 2000 kaçtı bilmiyorum o dönemler bir tane genç tutanaklarda var. Uçak kaçırdı. Kıbrıs uçağını rehin aldı. Ailesini görmek için. Önceden planladınız. Bu genci senin kendi adamların diyordu Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ı Türkiye toplumun gözünde iyi bir adam algısı yaratmak için uçağı kaçırttınız gence ve daha sonra Recep Tayyip Erdoğan telefonla çocukla görüştürüldü. İşte ben bakın ben başbakan işte Recep Tayyip Erdoğan söz seni ailenle görüştüreceğiz algısı yaparak o çocuğa uçağı kaçırtıp gündem yaptınız. Türk halkı sizin ne kadar işte desene Tayyip Erdoğan ne kadar iyi bir adam. Ya sizin her şeyiniz yalan. Her şeyiniz dümen. Sadece parayı, pulu, milleti birbirine düşürme, milletin malına çöküyorsunuz. Millete uçak kaçırttınız neymiş? Erdoğan durdurdu bırakmadı uçak işte bilmem ne olsun uçak devrilmesin yalanları uydurdunuz. Kendi adamların diyordu Erdoğan bu işin arkasında var. Türkiye toplumuna desinler bakın Cumhurbaşkanı ne kadar iyi bir adam. Adama uçak kaçırttınız siz ya.